İçinde adam yok. <laughs> Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Polis serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Michael bugün trafik polisliği yapacak. Videomuza geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi geçelim. Biraz ceza keselim. Arabamız yine M3 ama trafik tabii ki. Yeni kaplamasıyla. Geçelim şöyle. Bugün Michael yalnız takılacak. Şuradan devam edeyim.
I think I got a modeling audition.
Telsizimizi de açalım.
Oh my god, oh my god, oh my god.
Dispatch.
Did I get the part?
3455 Showmon Patrol.
Code 4.
Telsizimizi de açtık. Göreve başladık.
I'm staying in room 314, Mrs.
Bak bak bak. Tam çevirmelik yani. Ne oldu? Çağrı geldi. Spike strip. Bir tuzaklama var galiba. Birisine tuzak kuracağız galiba. Dur bakayım şuradan döneyim ben. Şöyle. Bir aracı durduracağız sanırım. Buraya doğru gidelim. Otoyolda mı yapacağız onu? Evet, otoyola çıkacağız.
Oh my god.
Bugün böyle hızlı giden araçları çevireceğiz. Modifiyeli araçları, yarış yapan, sokak yarışı yapan araçları, hep onları bulacağız. Şuradan devam edeyim. Oo, fena kaçıyor benim araba var ya. Uçuyor uçuyor. Vereyim şöyle gazı. Geldim galiba. Nerede? Burada bir yerde duracağım galiba. Yalnız ben nasıl tuzak atacağım onu bilmiyorum. Bakalım şimdi. Ben tam olarak nerede duracağım bu arada? Karşı yönden burada mı? Nerede duracağım? Anlamadım ki. Şöyle mi dur? Ha tamam, burada bekliyorum. 10 saniye bekle diyor. Hangi yöne doğru? Bekliyoruz bakalım. Bunu da açayım. Geliyor. Buraya doğru mu geliyor? Evet, buraya doğru geliyor.
Hey, dispatch, the suspect is on foot.
Aa, yaya olarak kaçıyor. Yaya olarak kaçıyor. Bir dakika. Çevirelim hemen.
Dispatch, we got eyes, we're in pursuit.
Nerede o? Nerede? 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 Çek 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 çek. Çekil. Durun lan, durun lan. Bak geliyor, geliyor, geliyor. Arabaya bak, arabaya bak.
Dispatch, we got eyes on the target, moving to engage.
Araba da modifiyeli. Onu Nissan 350Z'ye benziyor. Trafik bir dakika ya. Ne yapıyorsun sen ya? Hop güzeldi. Of. Niye vurdu ki? Anlamadım. Memur niye vurdun sen bunu ya? Bir dakika lan, bir dakika. Ezemek ne yapıyorsun sen ya? Ezdin polisi. Oğlum bir dur lan. Dur şurayı ben durdurayım en iyisi. Dispatch requesting ambulance. Ambulans gelsin. Ben şu aracına bir bakayım. Bu araç böyle Nissan 350Z modeline benzettim böyle. Harbiden öyle. Aynı kasa. Aynı kasayı yapmışlar. Ne modeller çıkmış böyle baksana. Şunu bir arayalım bakalım. Aracı baksana full modifiyeli. Nitro tüpler. Double barreled shotgun. Evet. Pompalı tüfek çıktı. Bu aracın bakalım şimdi trafikteki durumuna bakalım. Plakayı sorgulatalım. Hem de
Okay, stand by. 46 Edward Edward King 572.
oh, sigorta yok, ruhsat yok. Altta aydınlatma var.
Traffic felony.
Neon aydınlatma var. Baksana. Okey, bu aracı çektirelim hemen. Çekicimiz gelsin. Araç çekiliyor. Ne oldu adam? Adamın işi bitmiş galiba. Çekçi bir dakika ya. Çekçi bir dakika ya. Şu arkadaşı bir aldıralım, olayı inceleme gelsin.
Ben de devam edeyim. Olay inceleme geldi mi? Gelmiş. Gelmiş. Gelsin olay inceleme. Tamam. Biz devam. Araç da çekildi zaten. Okey. Oh, trafik kilitlendi fena. Bakar mısın? Şimdi bir ihbar geldi. İllegal bir cadde yarışçılar varmış. Aldık. Oraya doğru gidiyoruz. Neredeymiş bu? Bakalım. Ne yapıyorsun oğlum? Çekici hayırdır oğlum sen ya? Hayırdır coştun sen? Oğlum bir yol verin lan. Yolu kesmeyin, yol verin.
You got lucky, buddy.
Bir yol verin lan, bir yol verin.
Crazy.
Burada oluyor bak, burada. Tam limanın orada, limana yakın noktada. Aha. Yarışçılardan bir tanesi burada, bak bak kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Destek alalım hemen.
Copy. They're en route.
Bir de hava desteği. Hava desteği.
Dispatch, we got eyes on the perp.
Kaptırdı gidiyor. Hadi. Hadi.
You're obstructing the police! Move it!
Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, yakaladım seni oğlum. Yakaladım oğlum seni. Ne oldu lan öyle? <laughs> İçinden adam çıktı sanki.
İçinde adam yok. <laughs> Adam içinden çıktı. Sürücüsüz oldu.
I just hope you have proper hatred for yourself.
Sürücüsüz oldu. Şu anda içinde sürücü yok. Çok ilginç bir durum oldu yani. Otomatiğe bağladı. Otomatik pilotu aldı sürücü. Kendisi kaçtı. Hadi. Of. Hadi. Yalnız içinde sürücü yok. Arabayı kovalıyoruz sadece şu anda. Hadi. Bak içinde sürücü yok. Sürücü olmadan kovalıyoruz. Kaçma kaçma, gel buraya. Aha. Yakaladım oğlum seni. Yakaladım ama içinde adam yok şu anda. <laughs> İçinde adam yok, bomboş. <laughs> Otomatiğe almış. Sürücüsüz araç. İn araçtan. Oğlum bu araçta kimse yok lan. <laughs> Adam araçtan atladı kaçtı. Otomatiğe bağladı. Öbürünün peşine düşün. Baksana. <laughs> Parayla kaplamışlar. Dolarlarla. Okey, bu aracı çektirelim hemen. Bir dakika. Şuradan çekici alayım. Diğer aracın peşine koşalım. Adam kaçtı gitti, kayboldu yani. Diğer aracın peşine düşüyoruz. Diğer yarışçının, sokak yarışçısının peşindeyiz. Havadan destek var. Oğlum ne yapıyorsun lan? Önümü mü kesiyorsun lan sen? Gerizekalı çekici. Ne oldu orada, bir şey var ama. Bir dakika, bir dakika. Adam orada bir yerde mi?
Look out!
Bir dakika, bir dakika. Adam burada bir yerde galiba. Evet, burada, burada, burada. Şeyin içinde. Bir dakika.
Burada bir yerde adam. Evet evet, oradan bir yere kaçmaya çalışıyor. Nereye kaçtı lan o? Aşağı mı indi oradan? Evet aşağı indi. Bak bak. Oğlum var ya, bunu nereden alacağız biz şimdi ya? Bir dakika. Nasıl alacağız biz onu? Buradan mı kaçtı? Buradan kaçtı. Bak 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 bak. Adama bak ya. Gel lan buraya. Gel buraya. Hop. Gel buraya. Kaçıyor. Polis kaçma. Kaçma. Oradan vuramıyorum. Destek alayım ben. Destek. Destek aldım.
Copy. Gonna find you a cover in a second. Anyone available?
Hadi. Oh. Destek hemen geldi. Kanalın içine girdi destek. Gel buraya. Oğlum arabayı da uzaklaştık arabadan. Nereye çıktı lan 2 dakikada adam? Ha orada gördüm. Kaçma, gel buraya.
Dispatch, we have the suspect in sight.
Of, farelere bak, fareler. Her taraf fare dolu. Hadi. Kaçıyor oradan, kaçıyor. Hadi, hava desteğimiz sürüyor. Arabaya binerse yandık. Ben de yoruldum bu arada. Of. Burada da silah çekilmez ki. Yoruldum yoruldum. Hadi çabuk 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 çabuk. Çabuk vuracağım şunu. Araba mı biniyor? Arabaya mı biniyor? Arabaya mı bindi? Bak. Bin bin bin. Bin, ben sana soracağım, bin. Bin. Heh.
Dispatch, this animal's behind the wheel.
Heh. Gördün mü? Elleri kaldırdı. Kaldır bakayım elleri. Kaldır kaldır kaldır. Bir de aracı çalacaksın değil mi? Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. İn aşağı, in aşağı.
Keep coolio, baby.
İn aşağı pezevenk.
It's just a cop.
İn in in.
I'm sorry, where were we?
Ellerini kaldır. Yat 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 yat. Yat pezevenk.
You're really making my skin crawl.
Beynini dağıtırım geri zekalı. Seni aşağılık herif. Seni tutukluyorum kanun namına. Gel bakalım. Gel buraya. Heh. Bir üst araması yapalım bu pezevenge. Üst araması yapayım.
Üzerinden Unknown Liquid. Çok bir şey çıkmadı. Aldo Rain. Bakayım GBT'sine bakayım bu. Oo, aranıyormuş zaten. Pezevenge bak ya, aranıyormuş bir de. Tamam, hemen buraya bir ekip alalım. Ekip otosu gelsin. Onun için kaçıyor böyle köpek gibi. Gel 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 gel. Ben şimdi buradan ta arabaya gideceğim. Al baba sen bunu, al bunu. Tamam. Okey. Ben devam. Arabam burada, arabam burada benim. Şöyle geri çıkalım. Şimdi bir ihbar geldi. Sessiz bir alarm varmış. Arabayı mı çalıyor? Ne yapıyor? Oraya doğru gidiyoruz bakalım. Dur bir dakika, buradan gidecekmiş. İleride. Geldik. Ben bu arabada gaza basmadan bile gidebiliyorum yani. Hiç gaza basmıyorum, kendi kendine gidiyor. Ne oldu? Otoparkta mı oluyor mevzu? Kaçıyor. Nerede? Arabaya bin, kaçıyor. Hadi. Oradan döndü. Otoyola çıkacak. Oo. Cadde yarışçısı galiba. Baksana. Modifiyeli bir araç. Modifiyeli. Hadi. Hadi. Kontrolden çıkacağım. Hadi patlat şunu. Patlatmadı.
Hadi. Şuna bir pit atayım. Hadi. Atamadık piti. Hadi. Hop, orada kalırsın. Sakın kımıldama, sakın kımıldama. Olduğun yerde kal, olduğun yerde kal.
Are you fucking with me?
Ağzın yüzünü dağıtırım. Olduğun yerde kal. Seni aşağılık herif. Yat yere. Canı cehenneme. Seni tutukluyorum. Niye kaçıyordun polisten? Cadde yarışçısı. Neon aydınlatma var aşağıda. Okey. Üstü araması yapalım. Tamam. Okey. Üzerinden uyuşturucu çıktı. GBT'sini yapalım. Ne yapıyorsun oğlum? Arabayı mı çalacaksın sen? Tamam, bunu aldıralım. Ekip gelsin. Ben şuradan dosyasını açayım bu arada. 21 yaşındaymış. Daha önce hiç tutuklanmamış. Buradan bakalım şimdi. Suç formu, trafik formu ne bu? Sürücü ehliyeti askıda. Sürüş. Sokak yarışı. Yakaladık seni. Tamam. Yeterli bu. Cadde yarışı. Okey. Dosyasını da açtık kendisinin. Ekip geliyor. Ben bunun aracını da arayayım. Aracından da boş bir şarap şişesi çıkmış. Aracını da çektirelim. Tamam. Araç da çekiliyor. Ekip de geldi. Ekip gel ekip. Şuradan ben aşağı
Yeah, just run me over.
şöyle
Lord above.
devam. Hayırdır beyefendi? Benimle kavga mı edeceksin sen?
I'm down.
Oo, hayırdır, hayır. <laughs> Hayırdır beyefendi?
Excuse me.
Was they?
Hayırdır? Gel bakayım buraya. Gel gel gel. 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 <laughs> Ay arkadaş ya.
Devam. Dispatch 3455 Show on Patrol.
10-4. 3455.
Şimdi ihbar geldi. Devam eden bir hızlı takip var. Neredeymiş o? Buradan mı? Buradan geliyor mu? Ne yapıyor?
Great car.
O tarafa mı geliyor?
Oh!
Oh!
Yeah, baby.
Şuradan döneyim. Buradan mı geliyor? Tam önüme çıkacak. Gel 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 gel. Park. Şuradan hemen önünü çevireyim. Of, çok hızlı gidiyor ya. Of, ne oldu oğlum ya? Yemin ederim birbirimize girdik ya. Of, yardırıyor bunlar da. Toyota'lar yardırıyor. Oo, fena gidiyoruz. Fena fena. Roket. Ağzına sıçtılar benim arabanın. Ben artık kontrolden çıktım.
Okay, let's go.
Oğlum ne çabuk kayboluyor oğlum ortadan. Araba roket. Benim denge gitti. Arkadan geçirince. Ha, kaldım mı orada şimdi sen? Kaldım orada.
Vehicle has crashed.
Gel bakayım buraya. Gel gel gel. Gel gel gel. Hey, olduğun yerde kal. Olduğun yerde kal. Yat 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 yat. Seni aşağılık herif. Ne oldu oğlum bunlar bir anda? <laughs> Paydos ettiler. <laughs> Araba da yok oldu. Seni tutukluyorum. Hayırdır oğlum sen? Ha? Yüz taraması yapalım. İyi kovalıyorduk ama. İyi kullanıyorsun aracı. Üzerinden bir şey çıkmadı. GBT'sine bakalım. GBT'sinde de bir şey çıkmadı. Ben bunun dosyasını açayım hemen. Dosyasında bakalım. 22 yaşında. Gençler hayırdır? Hayırdır? Sokak yarışları, hızlı gitmeler falan. Olmuyor öyle. Bak. Aldırırım böyle. Aracını da aldık zaten. Buraya bir ekip gelsin bakayım.
10-4.
Ekip gelsin buraya.
Ekipler benim aracın ağzına sıçtılar bu arada.
Puto!
Pardon beyefendi. Var mı aracınızda bir şey? Yanlışlıkla çarptım. Bakayım araca.
I can't fucking believe this shit.
Bak fotoğrafını çekiyor. Var mı bir şey? Var mı beyefendi?
You make me wanna puke.
Polis aramayın zaten ben polisim. <laughs> Devam et. Neyse parasını veririz yani. Tamam. Okey. Ben şuradan bir dakika şöyle yapalım. Devam edin beyler. Ben de şuradan şöyle döneyim bari. Tamam. Arkadaş da alıyorlar. Biz devam. Okey. Bu videonun da sonuna geldik. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşçakalın.